Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Utku. Yanımdaki de Emre. Dur. Ah, neyse. Evet arkadaşlar, geçiyoruz hemen Bedwars'a. Tabii yüklenecek oyunu. Bir dakika, kayda girmiş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Masaüstü sesini açmayı unutmuşum. Şimdi Emre'nin sesi gelecek. Kusura bakmayın.
Ah. <coughs> Merhabalar.
Ah, bana da az önce lag girdi kanka. Yanımdaki Emre.
Hadi hadi.
Bugün Bedwars gireceğiz arkadaşlar.
Bak. Evet. Bedwars. Ya ghostlama Kerem. Ama arkadaşlar ghost oluyor ya. Bıktım abi ghostlardan.
Lan yanlış yazdım.
Hah çıktı.
Hah.
Utku kanka TNT alıp gel.
Tamam. Tamam. Hah.
Abi -1 MS alıyorum şaka gibi.
Hadi. <laughs> Kanka. Kanka.
Ha.
Oyunda bütün varlıklar senin oluyor ama tek bloktasın. Yani hiçbir bloğun da yok ve üzerinde bir sürü elmas var. Ne yapardın?
Kanka. Hiçbir şey.
Sen neredesin?
Kanka öldüm.
Ha, ben TNT'yi aldığım için hemen gidiyorum.
Bekle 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 beni bekle gel.
Gel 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 gel.
Bende de TNT var.
İkili TNT salarız.
O zaman ben de adamları düşürmek için kullanırım.
Gile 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 gile. Kırılmadı ya.
Öldüm öldüm, dur dur uğraşma.
Durdum. Geri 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 geri.
TNT alıyorum ben.
Aldım ben.
Aldım. Ben de.
Oo, adam geliyor. Ben TNT jump için kullanayım mı?
Bak. Kullanma kullanma. Kanka.
Oo, iki kalp. Kanka adam TNT salabilir. Benim onun için hazır bir taktiğim var.
Kanka ben
Sarı gelmiş.
Aldım bir kalp.
Ama makro yok ya. Daha video çekiyoruz.
Çektim. Gel kanka gir.
Boş ver Utku'yu. Neyse bak. Arkadaşlar siz keyfinize bakın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın göstereyim ben size, ne makro var ne bir şey var. Mouse'umu da inceleme şeyi yaparım arkadaşlar. Gösteririm arkadaşlar yani. Bir dakika. İnceleme yaparım arkadaşlar. Mouse inceleme şey yaparım. Gösteririm arkadaşlar. Makro tuşu bile yok.
Yok bu arada arkadaşlar.
Gösterdim masa üstünü de. Şş baba.
Oh, Utku, Utku. Utku
Oh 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 oh.
Utku,
Ölüyorum.
Utku niye söylemiyorsun?
Kanka bizim base'e yardıma gel acil. Ya öldün işte. Aga be.
Neyse. Neyse arkadaşlar sıra bitti artık.
Evet arkadaşlar.
Hadi go.
Neyse. Oo arkadaşlar bakmıyoruz oraya. Adam telefon numarası attı.
Harbi.
Şey sarı takım. Bak T basıp yukarı çık.
Aynen gördüm onu. Yani arkadaşa videoyu durdurup arayabilir.
<laughs> Evet arkadaşlar bizim videoyu izleyin, arayabilirsiniz, numarayı göstereyim ama YouTube bunlara karşı bir cezası var yani.
<laughs>
Çaktırma, zengin de olabilirim ha şu an. <laughs>
Ya Utku abartma.
Bir de oluyormuşum.
Arkadaşlar hayaller.
Hayatlar.
Hayatlar bir kuruş bile.
Bak kız. Telif yedim galiba. <laughs> Bu arada o şarkı telife giriyor mu?
Telifin daha ne olduğunu biliyorum ben. Ama işte telifli müzikleri bilmiyorum. Kanka geldi geldi geldi.
Uy, blok kılıcı bir blok
Utku clash atamadım derken öldürmüşüm.
adam şey dur diyecektim. Bloğum yoktu ki. Kanka ben az önce bir blok kılıcı atmışım.
Ay Utku.
Oh adam geldi.
Abi.
Dur aklıma fikir geldi. Adanacı mamuller gibi.
Hop sen. Arkadan diğeri geldi ya.
Bu kadar da kill çalıcı olma. Utku.
Öldüm.
<laughs> Adama bir geçirmişim.
Dur gel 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 gel. Gir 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 gir. Hop. Mavi bize mi diyor? Ha, biz maviymişiz.
Ha. <laughs> Abi niye herkes bize makro diyor? Anlamış. Anlamış değilim.
Arkadaşlar küfür etmek istemiyorum.
Oy ağzına TNT'ler çarptı.
Videodayım. Sansür de koymayı bilmiyorum yani. Ayıptır söylemesi.
Edit yapmıyorsun. Arkadaşlar 5B'den bir tane arkadaşımız konuşuyor. <laughs> Bilek bilek doğru. Adam haklı ama Utku haklı. Arkadaşlar önünüze geçene makro diyorlar. Gidin siz de makro açmayın.
Arkadaşlar, bir dakika.
Yani makro açmayın derken siz de gidin onlarla uğraşmayın yani.
Heh. Arkadaşlar zaten makro aç yani önümüze gelene makro desek klik diye bir şey olmazdı.
Mantıklı.
Bu lafı da ben ürettim.
Ya abi gri bu kadar da çalıcı olma be brom.
Oh! Yat!
Utku bizim bedi açsana, obi yapacağım.
Kanka ben açamam şey alsan. Benim çünkü canım az.
O zaman elmas set alacağım.
Elmas seti ama kanka zaten bed fazla kaplı değil ki.
Olsun. Arkadaşlar abi bununkisini niye almıyorsunuz o zaman? Abi bizimkisini alıyorsunuz da bu morlarınkisini niye almıyorsunuz?
Oh bir kalp. Arkadaşlar az önce fakeledim ya. Az önce kanka şey yaptım. Yapamadım TNT Jump'la şeyi. Ateş topunu son anda fırlattım aldıma.
Kanka ben şu an her yeri topladım.
Onu da ben çok iyi yapıyorum kanka. Şey tutturamadım ya, yani yetişmediğimde ben alev topu atıyorum altıma, yetişiyorum. Güzel bir taktik o.
Evet. Kanka ikimiz de set çekelim bence.
Tamam. Yani senin bir kararın.
Kanka ortaya gelirsen sevinirim. 18 tane elmasım var, 10 tane zümrütüm var.
Yeşil kırkmış. Geliyorum ortaya aga.
11. 12 tane topladım.
Geldim ortaya.
Help.
Ortadayım aga.
Hiç speed bir iş yapacak halim yok.
Ben yapayım mı hemen? Yapayım mı ben? Hemen yapayım speed bridge. Speed bridge yapacağım aga. Speed bridge yapayım sen. Heh, tamam geldik geldik geldik. At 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 at. At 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 at. Yeah.
Gir üret ilk. Üret gir.
Hop. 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 Hop hop. Hop helal.
Ne biçim şeyler açtım ama.
Vallahi güçlü zırh 3. Mük.
Ya kardeşim.
Bir de keskin kılıçlar falan filan mük. Hemen gidiyoruz kanka. Hemen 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 hemen.
Kanka şimdi ilk önce bir griye gidelim çünkü onlar bizim...
Bak şimdi bak.
Kanka ilk önce griye gidelim, onlar bizim bir elmaslarımızı toplamış. Abi griye halledelim ya.
Ben turuncu takipçisi alacağım.
Sen kimin elmasını topluyorsun abi?
Turuncu takipçisi alacağım da. Rakip düşman turuncunun yatağı kırık. Ama rakip düşmanın yatağı kırılması lazım diyor. Bro. Sarıyı da alamıyorum. Moru da alamıyorum. Griyi de alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum.
Al.
Oh, benim mora gitmem lazım. Oğlum iki tane elmas kaptırdım. İki tane zümrüt kaptırdım adama ya.
Ah dur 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 dur.
Girdim bile oğlum ben.
Abi ya. Kendi jump yapacağım ben yapamam. Ben de yan takıma gireyim bari.
Aa yetişemedim ya.
<laughs>
Kanka bu ne şifre gibi attım ya.
Arkadaşlar Utku'nun şifresi.
Aynen aynen.
Hayırlı olsun hesap.
Adam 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 görünmez. Kırdı.
Alırsın.
Kesti beni. Oo, adamın riçi var.
Kanka dur. İntikamını alacağım. Utku intikam neydi?
Soğuk gelen bir yemekti ama sen bu adamı çok fazla yemek yemeyeceksin. Kanka biraz hızlı, videonun şeyi bitecek süresi.
Abi.
Helal lan.
Bu sarı nerede? Heh. Burada mı sarı? Kanka.
Neyse. Arkadaşlar, bu videodan sonra, ay, bu maçtan sonra bitireceğim videoyu.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.